Adım Umut, on yedi yaşındayım. Itri Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. Ee, resim bölümündeyim. Heykel üstüne yoğunlaşmayı düşünüyorum. Resme olan ilgimi aslında ilk ilkokulda resim hocam beni e, teşvik etti. Bir natürmort çizmemizi istedi bizden. Bir obje koydu. Gelin çizin dedi. Çizdik. Hoca panoya astı çizimlerimizi. Annemi yukarıya çağırmış. Şu resimlere bakar mısın? Sizce hangisi farklı diye. Şu göstermiş, benim resmimi göstermiş. O senin oğlun çizdi demiş. Bu sayede işte benim resim yeteneğim de açıkçası bir şekilde ortaya konmuş oldu. on iki yaşındayken kardeşimin oyun hamurlarını kullanarak bir oyun figürü yapma fikri geldi aklıma. Kardeşim odaya geldi, inanılmaz beni teşvik etti. Abi çok güzel abi, abi çok bayıldım. Bu şekilde de aslında heykele bir giriş yaptım ben. Böyle profesyonel olmasa da annem hiçbir zaman dedi etrafı çok pisletmişsin Umut, İşte her yer oyun hamuru olmuş, kesinlikle demedi. Aynı zamanda babam hiç böyle erinmeden, üşenmeden giderdi bana marketlerden oyun hamuru arardı, arar bulurdu. Bu konuda da onun hakkını yemem. Çok yardımcı oldu bana. Geçen yaz profesyonel bir deneyim kazanmak için bir heykeltıraşın yanına girdim. Bu adam benim ufkumu inanılmaz derecede açtı. Sağ olsun, kendilerini de çok seviyorum. Şu anda hala onun, e, izinden gitmeye çalışıyorum. Heykel yaparken ne hissettiğimi soracak olursanız, sanki bu dünyada değilmişim gibi böyle farklı bir evrende, farklı bir kainatta, kafamın içi bomboş. Sadece o iş ve ben varım. Bu inanılmaz bir motivasyon, inanılmaz bir aşk. Benden küçük ve sınava girecek arkadaşlarıma tavsiyelerim şunlardır aslında. Sınava girdiğiniz zaman güzel çizmeye çalışmayın. Çünkü zaten sizin güzel çizmeniz oturmuş olması lazım. Bu işten zevk alırsanız inanılmaz kolaylaşacaktır her şey. Resim, heykel, müzik, bunlar gibi sanat dalları kesinlikle zorla yapılmaz. Bunlar zorla yapıldığı zaman açıkçası hem kendinizi yorarsınız hem yaptığınız işi beğenmeyebilirsiniz. Bu sizin demoralize olmanıza da sebep olabilir. Yaptığınız işe ya iki kolunuza da sarılın arkadaşlar. Bunun daha ötesi yok. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.